Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Pişmiş tavuğun başına gelmez denilen şey gerçekten ama gerçekten benim öyle bir başıma geldi ki yani hayatımın şoku mu diyeyim ya da talihsizlik mi diyeyim bilemiyorum. İnşallah bunu sizinle biraz sonra paylaşacağım. Hadi bakalım başlayalım inşallah. Evet arkadaşlar, yani bu durumu size nasıl anlatacağım bilmiyorum ama gerçekten benim başıma gelmez dediğim olay hakikaten öyle bir başıma geldi ki yani çok kötü bir durum oldu. Hemen söyleyeyim, arabamı 2 yıl daha yurt içine sokamadım. Bunun niye olduğunu da en baştan size anlatacağım. Bununla beraber size inşallah bu pandemi zamanında Gümrük Bakanlığı'nın yurt dışından araç getirme konusunda bir kolaylık sunduğu kanun silsilesi var. Yani ben buna silsile diyorum. Çünkü gerçekten bayağı bir kolay başladı. Ondan sonra günden güne biraz daha zorlaştı bu durum. Şimdi en baştan başladım. <clears throat> Pandemi Mart 2020'de başlayınca yurt dışından araç getirenler ilk 3 ay ya da 4 ay yurt dışına çıkamadılar. Tabii ki bütün sınırlar kapatıldı. Havaalanları ve uçaklar çalışmadı. Böylelikle 2020'nin işte Mart'ından aşağı yukarı Haziran'a kadar insanlar ya Türkiye'de veyahut da Almanya, Fransa gibi yerlerde kaldılar ve böylelikle Mart 2020'den sonra yurt dışına çıkması gereken araçlara bir kolaylık sağladılar ve o süreyi 6 ay veyahut da yıl sonuna kadar uzattılar. Yani böylelikle 2 yıl kalması gereken araçlar biraz daha uzun süre kaldı. Sonra ne oldu? 10. ay, 11. aya doğru bir kanun genelgesi daha çıktı. Yani buna sadece ek kanun ve geçici olarak sunuldu. Malum şu an bayağı bir konuşulan yurt dışında 15 gün kalıp tekrar 2 yıl daha verme imkanı sunuldu. Aslında ben bu kanun genelgesini birinci aydan beri haberlerde devamlı okuyordum. Yani neydi haber? Gurbetçi vatandaşlara büyük müjde, yurt dışından getirilen araçların süresi uzatıldı diye çıktı. Ama bu şöyleydi. Yani benim bildiğim kadarıyla söylüyorum. Şimdi bir de yanlış bilgi vermeyeyim. Yurt dışından getirilen aracın 2 yılı dolduysa yurt dışına 15 gün çıkarılıp yurt içine girdikten sonra yine 2 yıl daha bir süre veriliyor diye bir haber vardı. Ben buna baştan pek aslında inanmadım. Çünkü hiçbir şekilde başka yerlerde bu durum haberlerde yoktu. İşte sadece 2-3 yerde vardı. Hatta aslında 10. ayda ya da 11. ayda ne? Anadolu Ajansı'nda çıktı bu haber. Fakat ben yine de tereddütte kalmıştım o zaman. Ne yaptım? Birinci aydan beri Bursa Gümrük, Ankara Gümrük, Edirne Gümrük, İstanbul Gümrük, ne artık neresi varsa hepsine tek tek aradım. Çoğu yer maalesef, yani bu burada şimdi bir eleştiri olsun. Ya doğru dürüst telefona çıkmadılar veyahut da bu kanundan birçoğunun maalesef ama maalesef haberi yoktu. İnanın her bir gümrüğü tek tek aradım.
Ve sordum. Bu kanun var mı? Yani 2 yılı dolmuş araçların tekrar yurt dışına 15 gün çıkarılıp tekrar yurt içine girdiğinde 2 yıllık daha süre veriliyor mu diye. Yani buna ben gerçekten çok üzülüyorum. Gümrükler birbirinden gerçekten bir haberdi. Yani birileri yok diyorlardı. Birileri işte yok bizim bundan bir haberimiz yok diyorlardı. Hatta ve hatta bu kanunu imzalayanları bile ben tek tek aradım ama maalesef bir bilgi almadım. Ne yaptım ben o zaman? Ben Mart veyahut da Şubat'ta ben şuna karar vermiştim. Ya ben arabayı artık burada satacağım veyahut da gümrüğe vereceğim ve gümrükten tekrar ihale yoluyla gümrükten tekrar bu aracı geri alacaktım. Tam sürem dolduğunda artık ben gittim gümrüğe. Artık karar verdim yani. Ben artık hiç uğraşmıyorum. Çünkü inanın maalesef doğru düz bir bilgi yoktu. Cumhurbaşkanı'na yazdım. Oradan bir cevap ekledim ve gelmeyince artık dedim ki okey boş ver artık. Ve artık sonunda gümrüğe vermeye karar vermiştim. Öncelikle olmadı. Sonra dedim ki hadi biraz daha süreyim bunu ben şimdi. Bir ay daha sürdüm ve 2 yıllık süreyi aştığım için 250 lira daha bir cezası çıktı. Dedim ki okey önemli değil, öderim. Sonra ben gümrüğe bir daha gittim. Bu olay da işte 4. ayda oluyor. 4. ayın 6'sı 7'si falan böyle yani. Aracı artık verdim gümrüğe. Karar verdim. Gittim gümrüğe. Orada bir muhabbet çıktı. 15 gün kuralını sen niye kullanmıyorsun diye bana orada sordular. Orada artık ben de şimdi kızdım. Dedim ki yani ben dedim sizi aradım. Ankara, İstanbul'u, Edirne her tarafı 2 ay boyunca, 3 ay boyunca aradım. Bana bu konuda doğru dürüst hiçbir şekilde bilgi aktarılmadı. Sonra oraya bir tane daha memur geldi. Aldı kararnameyi, okuyor baştan sona kadar. Yani memur okudu. Güzelce baştan sona okudum. Sonra bana şunu dedi. Sen çık dedi. Ya Yunanistan'a veyahut da Bulgaristan'a 2 hafta kaldır orada. Yani 2 hafta 15 gün kal dedi. Sonra gel dedi yine. Sana 2 yıl %100 verecek dedi yani. Çünkü yani kanunu okudu ve dedi ki okey bu dedi olur dedi. Sonra orada ben artık <laughs> orada ben bir anda böyle bir karar verdim. Dedim ki okey hemen çıkıyorum. Bir günde iş yeriyle de konuştum. Yani her şey halloldu. Hemen bastım gittim gümrüğe. Daha doğrusu doğru Kırcaali'ye yani. Yani daha önceki videoda anlattım. 9'u 10'u neydi çıktığımda. Ve 15 gün kaldım orada. Ve ayın 25'i. Gümrüğe geldim. Saat gece 12-1 gibi içeri girdim. Yani işte tam 15 gün orada dolduğu için. O kadar da fazla durmak da istemedim. Girdim gümrüğe. Her şey oldu. Yani içeri girdim şimdi. Pasaport falan her şey tamam. Geldik tabii ki araç kayıt yerine. Pasaportları verdim şimdi. Yani bütün kağıdı her şeyi verdim oraya. Ve baştan sordum. 2 yıl şu an garanti mi diye. Memur bana gerçekten tamam dedi. Yani evet dedi. Evet dedi 2 yıl olur dedi. Galiba onun da bu haberden galiba pek haberi yoktu. Şimdi ben size o haberi size şimdi söyleyeceğim. Baktı sisteme, dedi ki ya abi sistem kabul etmiyor. Dedim eyvah. 2 yıl olmayacak. Dedi ki sen al bu kağıtları, bir bina daha var orada. Belki çoğunuz bilir belki. D3 binası diye bir yer var. Oraya gittim.
Saat gece 1 artık yani, ama orada devamlı bir memur oturuyor orada. Oraya gittim. Kağıtları verdim, dedi ki bana kız, şimdi burası iyi dinleyin. Ve böylelikle şu an geçici olarak olan yurt dışından araç getirme kanununun son maddesini size söyleyeceğim. 11 Mart 2020 öncesi yani 11 Mart 2020'den son bir yıl önce yurt dışında 6 ay kalma şartı konulmuş. Yani ben Bulgaristan'a girdim. Bu Bulgaristan'dayken sağ olsun bakanlık bir ek kanun daha koyuyor ve diyor ki pandemi öncesi ilk vaka tarihi olan 11 Mart 2020 öncesi 6 ay yurt dışında ikamet şartı konulmuş. <sighs> İşte burada ben gerçekten faka bastım ve artık hayatımın şokunu orada bir yaşadım yani. Yani gerçekten çok talihsiz bir olay yaşadım. Eğer ben hiçbir şekilde el sormasaydım, yani da gitseydim mesela, yani 2 yılı dolduğunda gitseydim belki kanuna veyahut da bu kararnameye belki düşmeyecektim. Ama maalesef bu olay oldu. Yani diyorum ya, yani işte gittim oraya, kız bana diyor ki ya sizin 6 ay yurt dışında kaldığınızın bir şeyi yoktu yani. Sonra ben düşünmüşüm, gerçekten bakıyorum şimdi kaç ay kaldım ben işte o zaman işte 3 ay falan kalmıştım galiba yani. Yani bu da çok fazla bir tesadüf oldu. Ben 10 Mart 2019'da Türkiye'ye döndüm. Ve bu kanun ise 11 Mart 2019 ile 11 Mart 2020 arasındaki olan süre için 6 ay şartı koymuşlar. Yani burada çok kızdım orada. Dedim ki yani bu nasıl olur? Bu niye çıkmıyor doğru dürüst haberlere? Ben devamlı araştırıyorum hep internette. Yani ekstra bir kanun var mı? Bir zorluk var mı? Çünkü ben araç konusunda tamamen her şeyi garantiye almadan bir iş yapmak istemedim. İyice araştırdım. Yani bir garanti olsun diye istedim ama birazcık fazla bekledim. Ve ben Bulgaristan'dayken kanun imzalanmış, edilmiş. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Gidiyorum gümrüğe ve bana hayatımın şokunu yaşattılar. Yani şu an sadece bir aylık süre var. Ben bir de üstüne Bulgaristan'da hiçbir şekilde test yaptırmadım. Çünkü pahalı buldum. Yani gerek duymadım. Ne yaptım? Hemen gittim gümrüğe. Dedim ki ben yok test. Dediler ki okey, o zaman 2 hafta ya da 10 gün işte evde kalacaksın. Şu an zaten evdeyim şimdi. Ama tabii ki bendeki şanslılık yani olur ya. Bir de artı Türkiye'de 17 gün daha tam kapama var. Yani artık bayrama kadar evdeyiz. Yani ne ediyor? 25'inde işe girdim. 14 gün bir karantina var ya da 10 gün. Bir de ayın 29'undan itibaren tam kapama var. Yani aşağı yukarı 20 gün evdeyim ve aracımı kullanamıyorum. <laughs> Yani o zaman sadece bir hafta daha aracımı devam sürebiliyorum. <laughs> Bir aylık sürecin. Artık ettiğim masrafımı üzüleyim. Onca zaman gitti. Ailemden uzak kaldım. Ne bileyim. Yani böyle bir olay başıma geldi. Bunu da size inşallah böylelikle anlatmak istedim. Yani şu an mevcut kanun şu. 2021'in sonuna kadar şu an itibaren, yani şu anki mevcut kanunla beraber şu an 15 gün yurt dışında kalıp tekrar 2 yıl alma şansınız var. Fakat şu var. Şartlar şu. Aracın 2021 yılı içerisinde 2 yılı dolması lazım. Öyle biliyorum ben. Ve tabii ki <laughs> en son kanun ile beraber 2020 öncesi, yani 11 Mart 2020 öncesi 6 ay yurt dışında ikamet zorunluluğu çıktı. Yani hem 2001 yılı içerisinde 2 yıl dolacak. Ondan sonra 15 gün yurt dışına çıkıp tekrar 2 yıl alma şansınız var. Ama bu da eğer 11 Mart 2020 öncesi bir yılda 185 gün ikametiniz varsa yurt dışında, o zaman anca 2 yıl daha alma şansınız var. Yani bu şartlar doğrultusunda anca 2 yıl daha alma şansınız var. Benim bildiğim bu. Eğer farklı bilenler varsa aşağıya yorumlar yazsın bunu. Ve artık bu konuda bana da soru sormayın. Çünkü gerçekten ben bu konuda artık çıldırıyorum. Yani çünkü yani düşünün, ben çıkmışım, 2 yıl alacağım hayalleriyle bekliyorum 15 günü. Gidiyorum gümrüğe. Memur bana başında diyor ki oluyor, evet olacak diyorum. Ben çok, çok seviniyorum. Ondan sonra en sonunda da yok olmayacak. Sonra bu kanunu bana şey yaptılar, koydular önüme. Ve ben şu an maalesef karantina ve tam kapanmayla beraber evdeyim ve aracım duruyor şu an evimin önünde ve aracımı süremiyorum. Anca artık bayramdan sonra bir hafta daha sürebiliyorum. Üzülüyorum gerçekten. Yani madem bu karar verildi, en azından lütfen haberlerde bunu söyleyin. Bundan yararlanan yine de on binlerce insanlar var. Gerçi benim için pek farklı olmazdı çünkü sahiden çıkmışım yurt dışına. İşte arkadaşlar durum böyle. Yani üzülüyorum. Ben burada kime kızayım bilmiyorum. Yani hayırlısı diyoruz. Şu andan itibaren artık yapacak maalesef çok fazla bir şey yok. Eğer yardımcı olacak birisi varsa lütfen aşağıya yazsın yorumlarını. Ben gerçekten şu an mağdurum. 5 günlük bir iş sadece ya. Yani 5 gün sonra oldu bu iş. 5 gün sonra. Ben çünkü aslında bu aracı 2 yıl daha kullanmayı planlıyordum. Ama olmadı maalesef.
Hayırlısı olsun arkadaşlar. Ve böylelikle sorularınızı, yorumlarınızı, fikirlerinizi, eleştirilerinizi, beyanatlarınızı her zaman ama her zaman bekliyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.